Hayatı everdim mi? Ondan sonra daha beni bağlasar orada, daha orada durmam ben.
Yaz kış buradasın.
Buradayım.
Hı.
Burada dururum yani. De onlar işte evlenecek. Bunlar evlenirsek bundan sonra geleceğiz Allah'ın izniyle.
Onlar da bulmuşlardır artık evlilik çağına geldi. Biri askerde, biri de o geldikten sonra gider.
<laughs> Buldularsa daha iyi.
Hemen bir şey yaparsın, evlendirir gelirsin.
He.
He.
Buldularsa daha iyi. Bana hiç olmaz, yükler olmaz.
Bu tığ makinelerle ne yapılıyordu? Nelerde kullanılıyordu? Söylesene bize.
Ya şimdi tığ makinesi. Burası böyle bizim harmanımız. Burada tığı öküzlerine düvenlerdik düveni. Ondan sonra toparladık ortaya. Makine...
Düven dediğin şey mi? Buğdayları mı?
He, saman.
Patozun olmadığı dönemlerde değil mi?
He, samanı. Ondan sonra makine koyduk yanına, çevirdik koluyla. Kureyle doldurduk. Saman bir tarafa, derin bir tarafa giderdi. Anladın mı?
Peki kim yapıyordu? Nereden geliyordu? Köyde mi yapılıyordu bu tığ makineleri?
Yok canım. Köyde yapan yok. Kaleder'de yapıyorlardı be. Bizim köyde öyle yapan yoktu yani.
Ha. Yine Çamoluk'ta yapılıyordu yani.
He, Kaleder'de.
Başka yerden gelmiyordu.
Yok Kaleder'de. He. Kaleder'de yapıldı. Onlar ustası oradaydı yani. Bak tuvalete ben yaptım aşağı yukarı. Kaç sene oldu? Hemen hemen 37-38 sene oldu o tuvalete. Uçmadı. Hemen yakında uçar.
Bir dahaki Ramazan'a görmeyebilirsiniz he.
Bir dahaki Ramazan Allah nasip ederse oraya yapacağım köşeye. Ahırın kapısına.
He.
Oraya yapacağım.
Buradan İstanbul'da duran gurbetçilere ne söylemek istiyorsun?
Buradan İstanbul'a her gelsinler buraya bayramlarda. Yazında gelsinler, kışında gelsinler. Köyden bırakın mı lan?
Köyü yalnız bırakmasınlar diyorsun.
Tabii canım, köy köydür ya.
He? İstanbul'a kapılmasınlar diyorsun.
Oo, benim İstanbul'da ayaklarım ağrıydı. Buraya geldim gelene ayağım ağrıyor, ne bacaklarım ağrıyor. Ayaklarımın altı biber gibi yanıydı yani.
Ayakta dura dura mı acaba?
Artık ayakta dura dura mı nedense bilmiyorum yani. Şimdi rahat. Ya. Bunu da şey yaptım. Teli, ulan geçen sene buraya geldik efendime söyleyeyim 40 tane köpek eniyor.
Orada.
Ha 40 tane 40 küçük böyle. Ne var ne yok 40 tane köpek eniyor toplamışlar böyle böyle davar sürüsü gibi. Buralara pislemişler, şey yapmışlar efendime söyleyeyim. Kovuyorum gidiyorlar, ondan sonra bir daha geri geliyorlar. Ben de bir sefer gittim Çamoluk'tan aldım bu teli. Baştan başa böyle geldim. Ev kapısına kadar kesmedim de. Şimdi geldiğimiz zaman burası süpürülür. O tiberi, yok o tiberi burada kuruyoruz.
Oraya geçip çay içiyorsunuz ha?
Ondan sonra yatağı falan oraya çıkardı. Kapıda çayımızı içiyoruz. Daha köpek bebek gelmiyor yani. Öyle oluyor yani.
Buralarda sanki ağaçlar kesilmiş. Sanki burada ağaç vardı.
Orada ağaç. De eskiden vardı, şimdi yoktur ya. Bak ha bak üzümlere bak bak. Öyle bir üzümler var, öyle bir üzümler var ki sapsarı olmuşlar. Çocuğu ki toplayan alamıyor bak şuralarda. Anladın mı?
Hmm.
Acayip üzümler var ya. Ya.
Eşeğe çek eşeğe.
Aşağı çek aşağı.
Anan geldi mi lan? Anan geldi mi? He? Geldi. Mezarlığa gidelim gidelim. Tamam çağırsın, tamam çağırsın. Tıraş olayım da. Ver oradan şeyini. Sıcak su var mı?
Şimdi buralar hep tellemişsin. Niye telledin böyle?
Ya buraların terlememin sebebi işte evvelki sene geldik buraya. Burada 49 seneli şey vardı. Köpek yavrusu. Tam saydım 49. Ama saydım 49 da yani mesela diyelim ki bazı bir iki kişi var yani. Onlar kadar atmıyorum ben yani.
Nasıl?
Yani bir iki kişi var.
Nasıl?
Onlar kendilerini bilirler yani. Onlar gibi ben atmıyorum yani. Ben doğrusunu söylüyorum. Ben yaz mesela saydım tam 49 seneydi. Bunları buradan kovdum. Bundan sonra gittim bu telleri aldım. Mesela şimdi bunlar benim yerimde olsaydı onlar derdi ki 60 tane derdi. Ama ben neyse onu diyelim yani. 60 tane demiyorum. 49 tane.
Ha, tam 49 tane. Bir köpeğin yavrusu mu bu?
Ha 49 tane. He?
Bir köpeğin mi yavrusu?
Yok bir köpek değil ya işte kaç taneyse yani ha.
Yani o 49 yavru bir köpeğin miydi?
Ya işte artık 1 mi 5 mi 10 mu bilmiyorum yani. Yani benim şeyim saymam 49 taneydi. Anladın mı?
Yani köydeki insan nüfusundan çok köpek nüfusu var.
Doluydu buralar. Ha bu peşelin bostanlar, şeyler, bahçeler, hocalar hep doluydu ya. Ben buradakini saydım sadece 49 taneydi. İşte kovdum bunları.
Yani bu köyü köpeklere bırakıp gittik diyorsun.
Ya işte kovdum da onlar zaten gitmişler yani götürmüşler. Toplamış götürmüşler. Onun için bu teli çaktım buraya ha. Temiz olsun diye.
Evet sevgili seyirciler, şu an Ensamahalle'deki caminin minaresini ve çevresindeki evleri görüyorsunuz. Ekim ayında olduğumuz için, sonbaharda olduğumuz için ağaçlar hep kurumuş, yapraklarının çoğunu dökmüş. Bitkiler hep... Kendini tanıtmıyor Ayşe abla. Ama rahat dur yani, fotoğraf çekmiyorum, görüntü çekiyorum, video. Televizyondaki gibi. Tanıt, ismini söyle, soy ismini söyle.
<laughs> Mehmet neydi? Soy ismim Menevşe Fatma Torun.
He.
Köylü bileyim Menevşe, hükümette mi geçmeyeyim Menevşe. He. Ne diyeceğim? Yalnız ne diyecek işte. Yalnızlık zor Mehmet şeyi. Ne bileyim öyle.
Şeref.
Hiçbir ilde vaktim yoktur. Öyle sürünüyorum ha, zorla geziyorum vallahi.
Evet, buradan evlatlarına diyeceğim bir şey yok mu?
Çok çok selam söyle, ne diyeyim şey Şeref.
Köydeki hayat nasıl geçiyor yani? Kısaca bir anlat bize.
<laughs> Ne anladım ki ben bir yere gitmiyorum ki, şimdi düşerse gidiyorum. Yoksa ha burada oturup işte vakit geçiyor. Burada rahatım, aşağıda şeydim.
Köyde mi duruyorsun sürekli yaz kış?
Bir yıl gitmeyeceğim.
Ha, buradasın bir.
Buradayım burada.
Hmm.
Allah izin verirse gitmeyeceğim.
Bir şey diyor musun?
Çok çok selam söyle soranlara, hepçe Hatice'ye, ana, baba, bizimkinlere, hepçe soranlara selam söyle. Ne diyeyim Şeref? Allah uzun ömürlü eylesin.
Buradan orada gurbetteki Kutlucalılara tavsiyen var mı?
Hepsine de selamımı söyle.
Tamam oldu.
He.